Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda tekrardan Kiyop'la beraber C R S E D oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Oyun zaten bildiğiniz gibi savaş oyunu. Böyle işte e, bir yer, bir noktalarda doğuyorsun. Ondan sonra evlere giriyorsun. Silah alıyorsun. Arabalarla kaçıyorsun.
Evet. Evet, evet.
E, kanka hazırsan oyunu başlatalım.
Evet, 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 evet. Evet. Hadi.
Hazır ver kanka.
Vermemişim, verdim. Arkadaşlar bu arada on bir aboneyiz. Abonelerimiz artıyor. Abone oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Pazar günü video atmadım. Evet, sıkılıyorsunuz. Bıktık e-futbol videosunu izlemekten diyorsunuz. Başka videoları izlemekten bıktık diyorsunuz. Doğru. Ama yapacak bir şey yok. Okullar bizi yedip bitirdi.
Harbi ya kullan.
Yani okullar olmasa bir hafta her gün video atarım size yani. <laughs> Abartı biraz da yani. Yani normal sayıdan normal video biliyorsunuz.
Oğlum ben haftada elli, ben haftada beş tane video atarım işte.
Çüş. Yani biliyorsun normalde bir kere bir haftada, hem hafta sonunu da sayıyorum. yedi günde bir kere video atardım. üç video atarım. O da ne olur? Pazartesi, cumartesi, cuma. Nasıl bir sıralama işte. Arkadaşlar altında da ufak bir yara çıktı. Bundan dolayı onu deş, delemele, debelemekten şey konuşamıyorum. Ee, arkadaşlar beni bir siz bir iki dakika bekleyin. Ben bir su almaya gidiyorum. İki dakika bekleyin. Tamam mı? Hadi. Sen konuş şey, şey yap. Şey.
Evet arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arda'yla beraber oyun oynuyoruz. Oyun oynamayı seviyorum. Ben ise C R S videosu çekmeyi ve oynamayı çok seviyorum.
Şu dişliği de alayım da bari. Öyle yaparım. Heh. Geldim.
Arda!
Heh.
Geldin mi la?
Geldim geldim. Küfür ettin değil mi?
Ha?
Küfür ettin değil mi?
Yo.
Yemin et.
Oğlum niye niye şey yapayım? Söyleyeyim.
Söyledin mi cidden?
Yok oğlum.
Yemin et.
Oğlum yemin ederim.
Arkadaşlar söyledim. Eğer kanka söylediysen şu videoyu kaldıracağım.
Ne söyledim?
Tamam, bakacağım kanka. Bakacağım.
Ne yapacağım ki?
Kanka şey dedim. Arda'yla beraber oyun oynamayı seviyorum ve oyun videosu çekmeyi çok seviyorum dedim.
Aynen.
Ee, bir de ayrıca şey videosu, adı neydi? CRSED videosu çekmeyi hoş seviyorum dedim.
Ne bileyim, deneyeceğiz bakalım.
Oğlum ben küfür etmem.
Bakalım. Deneyeceğiz. Şansını dene. Gel lan.
Neyi dedim oğlum? Sal bana. Ya sen süremiyorsun.
Sürüyor.
Sen köprüyü yıkarsın şimdi, yapma. Ya ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar oyundan şeyden çıktı. Lan gel gel. İndim gel. İnmiyor. Ha indim. Neyse ya, şimdi onunla mı uğraşacağım ben arkadaşlar? Çok kötü bir başlangıç evet.
Zaten nasıl becerdiysen arabayı patates etmişim.
Hı hı. Çok iyi de etmiş. Mahmut yüz seksen bir birini öldürmüş.
Baysat, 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 kravat, tomato, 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 tomato.
Kanka çok bağırmayalım da. Sesin de inşallah gidiyordur bu arada. Hiçbir fikrim yok gittiğinden. Gidiyor mu, gitmiyor mu, ne ediyor, ne bitiyor bilmiyorum.
Ha. Ne diyor bilmiyorum ki.
Orayı da videoda görürüz.
Tamam.
Bu ev çok boş kanka. Bu eve sakın girme.
Ha PES'te, PES videosunda hiç ben sesimi hiç duyamadım ya.
Ben de yok, ben çok az duydum kanka. Böyle bayağı bir fullleyince arkadaşlar e, futboldaki K-pop'un sesini böyle hafif biraz çıkıyor.
Aa, aa hacı bana pompalı geldi.
Ama bir de kanka benim kulaklığım o kadar çok ses işitiyor ki. Lan senin şu anda ben de Arda'nın Yaşar'ı biliyorsun. Siz de bilirsiniz arkadaşlar. Yani onun sesinin çubuğu P S'de bende bir. Bir çubuk. Ve ona rağmen o kadar fazla geliyor ki inanamazsınız.
Bende az geliyor.
Orada haber, haber spikeri ha. Sende az geliyor, bende dop dolu geliyor. Dop dolu, dop dolu.
Aa pompalı mı varmış?
Kanka ben alamadım mermisini ya.
Al al çabuk.
Dört tane alabildim mermiyi.
Ben sanki aldım kanka ya.
Sen mermiyi aldın ama.
Aldım da on mermisi var.
Ama mermi daha önemli. Yani abi şimdi mermi, bak mermi pompalı mı?
Sende kaç mermi var? Ha.
Dur, dur. Araba tamir ediliyor mu lan? Hayır. Bin.
Ha. Oğlum sal bari ya.
Bin, bin, bin. Ya hayır, hayır, hayır.
Sen kötü kullanıyorsun.
Bin. Kan, arkada adam var. Çabuk, çabuk, çabuk.
Arkada adam mı var?
Ha bak göstereyim al. Orada. Bak şimdi karşımıza çıktı bak. Bak bak.
Aa gördüm gördüm.
Sık sık sık.
Tek at. Hani böyle hayvanları öldürürsün ya kanka.
Çocuk tek attı lan adamı.
Bir vuruşta hayvan avlarsın <laughs> onun gibi. <laughs> Görmen gerekiyor.
Ha.
Şöyle açıldı bu kanka. Açıldı dedim. Çat bir vurdum. <laughs> Adam öbür dünya. Arkadaşlar orada bir artı on sekiz var.
Aa bu da iyi.
Adam ya yaşadığı gibi öldü lan. Bin.
Hacı bunun arkadaşı var bu arada. Ha.
Aynen. Bin bin bin. Yok yok arkadaşı yok. Yere düşmedi. Dakikasında öldü. Yere düşüyordu normalde.
He.
Ya Fortnite'te de var o olay.
Ha aynen biliyorum.
Ama olabilir de kanka bilmiyorum.
Ha arabayı devirme de dur.
Yok yok devirmeyeceğim. Siz sakin ol. Melek mi oldun?
Hı.
Doğadan gö- götürüyorum seni. Biraz sağ sol yapıyorum kamerayı çevirdiğim için.
Ha benim taramalı mermisi yok ya.
İzle. Ana.
Lan yavaş.
<laughs> Geberdim. Ya sokacağım sen sür kanka ya. Bin bin.
Ya sal sal.
Bin. Bin. Ben süremiyorum.
Gel.
Ben Fortnite'te sürüyorum kanka. Bir C R S E D'de araba süremiyorum kanka.
Ben de
Bir C R S E D'de araba sürüyorum. Diğer oyunlarda hep araba sürüyorum.
ben de çok iyi süremiyorum zaten. Çok iyi sürüyorum diye şey demedim.
E niye o zaman bana kanka ben çok güzel sürüyorum süremiyorum. Şuna bak.
Ha sen kötü sürüyorsun ama.
Drift ata ata gidiyoruz.
Aa!
Oğlum. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Çok manyak. Bir drift adam gel. Oğlum ben pompalıyla ne sıktım lan demin? Tövbe yarabbim.
Hacı kanka senin taramalı mermin var mı?
otuz iki tane var.
Versene az kanka. Benim mermim yok.
Ana, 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 ana. Ana, vay babanın gözü.
Vurdum.
Geber.
Geberdim. Ay geberttim.
Ha, tamam geberttim. Ben öldürdüm.
Ya kötü yaptık ya.
Ağla. Ağla, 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 ağla. Bu ne oğlum, bu Japon, Japanese, Japanese. Silah da duruyor.
Oo, aga azıcık mermi gelmiş ya.
Bende hiçbir şey yok şu anda. Bomboş. Lan pompalımı bırak.
Acı pompalı mermisi azıcık var mı? Azıcık versene.
Bu dört tane, üç tane var. Onlar da zaten bana zor yetiyor kanka. Bu ne? Bu Jopr'un mopr'un bir şeyler diyor.
Oğlum benim yirmi iki tane varmış lan.
Gelsene bir. Oğlum hayvan.
<laughs> Adam, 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 adam.
Ha adam var, adam var. Nerede? Ben alıyorum, alamıyorum ben bunları.
Ben de göremedim. Al onları, al al.
Ya ben bunu ne yapacağım? Ben melek olacağım. İkimiz de meleğiz.
Adam var. Adam geldi, geldi, geldi.
Hani? Bak bak.
Oğlum gel gel burada. Evet.
Tek at.
Oğlum bir tek at, atıp atıp durma lan.
<laughs> Tek atıyor.
Sömür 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 sömür.
Kanka bana şey ya, pompalı mermisi atsana biraz reis.
Acı on sekiz tane kaldı.
Bir şey olmaz, sen at bana, tek atıyorum. <laughs> E kanka adamları göğsünden vuruyorum, adam tek yiyor, ben anlamadım ki.
Kanka nasıl azıcık atıyoruz?
Kanka şimdi Open'sa bas, oradan mermiyi al. Oraya items nebereye doğru basılı tut o mermiyi. Items nebereye doğru.
Neye?
Kanka bir tane mermiyi al, basılı tut inventory'den. Ha attın.
Ha okey tamam.
Attın attın oğlum, attın tamam. İlahi attın. Yani ne diyor? sekiz kill. sekiz tane ölü var şu anda benim pompalıda. E pompalılar aynı kanka, sen nasıl vuramıyorsun?
Ha. Oğlum yanımda adam var.
Oğlum ben zıplayamıyorum lan.
Hiç fark etmemişim ha.
Bu şey ne?
Lan geber.
Ne oluyor oğlum?
Tamam geber. Kanka yanımda adam var, dibimde adam N P C.
E, benim üç killim var lan.
Çıkıyor lan. Ha meteor mu düşecek?
Met kanka yıldırım çarptı. Yakına yıldırım çarptı. Ben de anlamadım. Neyse gidelim.
Ha.
Kanka bu burası kanka galiba Öcücin.
Meteor.
Burası Öcücin kanka şey köyü. Öcü köyü burası.
Kaçak mı yani buradan?
Öcü köyü, Öcü köyü bırak. Bak kaç buradan. Öcü köyü bırak. Gel gel. Oha. Bu ne oğlum? Arkana meteor düştü lan. Arkana bak.
Allah kahretsin işte.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evleri sığın, evleri sığın. Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Hay biz bana doğru geliyor.
Gel, gel, gel. Bana gel, bana gel. Senin üstünü görmen lazım.
Gelemiyorum kanka.
Gir, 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 gir. Evlerin içine gir. Gir, saklan buraya, saklan buraya. Aç kapıyı.
Aa,
Kapat. Ev, eyvah, ev havaya uçmasın oğlum bir daha.
yok çabuk.
Kapa, kapa. Dabbe mabbe gelir şimdi, dur.
Oh, tamam bitti bitti. Gel gel.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Ne oldu lan demin?
Ha meteor düşüyor. Yeni güncelleme gelmiş.
Bu nasıl bir mevzu?
Aa araba.
<laughs> Hani araba diyor, adama araba diyor.
Ay adam. Tamam geberttim.
Aa, tek tek attı lan. Bu ne oğlum?
<laughs> Tek attım.
Bunlar ne? Alamıyorum. Alıyorum.
Oğlum birazcık da bana verme bırak lan.
Alamıyorum ki.
Alsam alacağım. Oğlum niye herkes bu karakteri giydi oğlum?
Ben de alamıyorum.
Bedava mı? Gel ne gel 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 gidelim gel. Kaç kaç kaç.
Hacı ben, ben de pompalı mermisi kalmadı ya.
Kaç oğlum buradan kaç. Kaç oğlum kaç. Boş ver şimdi araba şeyle başlayacağım. Kaç. Oğlum biz yanlış yöne gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. Gittiğimiz gittiğimiz yok.
Adam var.
Oğlum. Yanlışlıkla sıktım kanka.
Adam mı var?
Evet evet evet.
Adam var. Adam var.
Arkada arkada.
Aa gördüm.
Öldü. Öldü. Öldü öldü öldü. Sakin reis.
Tamam tamam.
Adamın sülalesini kesme. <laughs>
<laughs>
Oluyorum ben bunu. Şimdi başını da kırdım.
Adam mı var?
Şeyi, şeyi kırdım ya, odunu kırdım. Gel gel gidelim.
Hacı bana yeni silah lazım pompalı.
Benim dört killim var lan. dört kill. Normalde hiç almam. Bilirsin. Ha öyle bana bir şeyler oldu. Ben bir tane şey alacağım kanka. Zıplama şeyi var ya, tavşan, ondan aldım. Ondan aldım.
Tamam ben silah arıyorum kanka.
Tamam. Şeyi bıraktım o melek şeysinden. Yok meleği değil de hızlanma şeyini bıraktım. Melek şeyi hala var. Onun yerine tavşan aldım ben.
Nerede? O hızlı koşma şeyi.
Burada. Kanka çok hızlı değil ya. Çok hızlı değil. Bir buçuk kat hızlandırıyor. Çok değil. Oo bir de kanka aa uçma şeyi geldi.
Ha.
Bir dakika dur bakayım. Hava, havada ışınlanma yapabiliyorum.
O tamam.
Ah yine yaptım. Dabbeler uçuruyor. Dabbeler uçuruyor. Dabbe.
Acı o dabbeler çok sıkıntı ya.
Oğlum köyde uçuyorum lan. Adam adam olsa var ya geberirim.
Adam var zaten.
Var mı hani?
Ben de şurada bir şey. Aha adam harbi adam.
Hani nerede? Nerede gel. Kanka dur dur ben de geleyim bekle.
Burada.
Geliyorum. Uça uça geliyorum.
Adam eve mi girdi lan?
Anne oğlum adam adam diyorsun bana.
Oğlum bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Nerede lan? Ha orada.
Dur gebertiyorum. Burada, burada. Aa vurdu. Sen mi sıkıyorsun adama?
Öldü. Öldü öldü. Öldü öldü. Ah.
Ölmedi oğlum, ölmedi.
Nerede lan adam? Öldür şunu.
Yanımda yanımda öldürdüm.
Tamam. Kanka bir adam daha var. Bir tane daha var. Öleceğim öleceğim. Bir tane daha var. Çok az canım var. Şimdi bırakalım ya.
Nerede?
Ölüyorum burada adam, sen loot peşindesin. Orada.
Kaç kaç.
Aş hayır hayır kaçma kaçma, indiririz. Canım az sadece. Kanka beni koru, can basıyorum.
Tamam bas.
Beni ittirme bu arada bir de ha. Turşu yiyorum.
Bastın mı?
Yok basıyorum hala.
Hadi bas.
Dur şu tabak bulayım da yiyeyim.
Oğlum mermim yok, hadi hızlı bas.
Bakayım. Tamam fullenmiş. Okey. Dal kanka. Ağaçların arasında. Ağaçların arasında.
E sesini duyuyorum bir yerden.
Ben de duyuyorum. Kokusunu aldım. Kokusuna kan kokusu geldi.
E, ben de aldım bir yerden ama.
Geliyor kokuyor.
Senden mi geliyor lan bu ko- kan kokusu?
Sıktı kanka, buradan sıktı. Arkadaşını canlandırmış olabilir.
Oğlum adam kaçmıştır.
Bence de kaçmıştır. Kaçırdık ya. Arkalamasaydı öldürürdüm. Yok. Neyse gidelim. Şundan şunu da alayım.
Hacı ne alsam? Şunu aldım. Bunu da alayım.
Ben can şeysinden aldım. Aa, oha! Hızlı koşma geldi de ben çok hızlıyım.
Ben de.
Hmm, hayır hayır bak şimdi bak. Bir de bende tavşan şeyi var ya.
Hı?
Ay dur koşamadım. Baksana ona.
Aa sen benden daha hızlı koşuyorsun. Abi zıplaya zıplaya.
Dakikada iki dakika. Oo.
Hacı biz ne yapıyoruz şu anda?
Ne bileyim adam arıyor. on bir kişi kaldı.
Gel kanka araba buldum.
Hani? Ha.
Aa patlamış lan.
Patlamış oğlum.
Kanka şey lazım. Kit lazım.
Kiti nereden bulacağız oğlum biz ya? Bu güncellemeyi de şimdi ben soracağım.
Araba tamir et. Kanka burada var, burada vardır.
Burada var ne diyorum? Burada vardır de.
Vardır kanka burada.
Gel gel gidelim. Gidelim gidelim. Boş ver kanka arabayı. Başka araba mı yok? Şey gitti kanka. Festivalen gitti. Festivalen gitti.
He ya.
Orada kanka bu fest...
Kanka buldum buldum kiti buldum.
Tamam sen getir arabayı.
Aa yok lan kitliymiş bu ya.
Nasıl git oğlum? Kanka bu ne lan? Ha yeni gelen araba sandım ya. Kırık, bozuk araba.
Şunu alabilirsem.
Kanka sen bana doğru gelsene. Yolumuzu ayırmayalım. Adam falan vardır burada. Korkuyorum şimdi. Gel lan. Oğlum alan geliyor.
Oğlum bir dakika, silah var burada, onu almaya çalışıyorum.
Senin oraya alan geliyor. Senin oraya alan geliyor. Çabuk gel. Gebereceksin. Hızlı geliyor.
Gebermem de mermim yok.
Gel gel. Işınlanma skill. Gel kanka şey villa. Bu arada kanka şeyde çok adam vardı. Ben sana söyleyeyim. La Ville. La Ville'de. La Ville'de felaket adam vardı. Çok orta çünkü. Hem de çok büyük. Gel gel yanıma gel.
Geldim.
Roket mi aldın sen?
Yok.
Ben çok zıplıyorum. Çok görünmüşümdür ya. Pompalımı da alayım da yanıma, ne olur ne olmaz. Gel lan. Bak bak benim şeyime bak, baltama. Kafanı yerim ben. Şu
Kanka bende de tava var.
şey. Tava mı? Işın tava mı? Gel gidelim. Kanka bu ceset var. Biz mi öldürmüştük? Ha biz öldürmüştük aynen.
Aa kanka adam var, sıkıyor.
Hani? İleride gördüm.
Bak. Kanka sıkıyor sıkıyor.
Kanka orada orada bana yardım etsene. Bana yardım etsene. Boş ver şimdi canım anı.
Gel.
Ben ölüyorum.
Adamı gördüm.
Tamam sık. Kanka arkalayayım mı ben onu?
Aa geberdim.
Ben onu arkalayacağım.
Aa geberdim.
Geberdin mi?
Kanka çabuk.
Nerede? Nerede adam?
İleride.
İleride de. Orada mı?
Kanka gel gel gel. Burada gördüm, geliyor. Bana doğru geliyor. Kanka geberdim.
Biliyorum. Bak bak görüyor musun? Şerefsizi. Görüyorum, görüyorum. Lan senin o işaretin yüzünden adamı görmüyorum. Bırak amanı. Kanka bak.
Ya oradan nasıl gebermeyi be- beceriyorsun kanka ya?
Kanka sen geri zekalı mısın? Adamın üstüne niye işaret atıyorsun? Mal mısın sen?
Adamı görmüyorsun diye.
Kafa gidip geliyor musun? Ben görüyorum adamı.
E, e, niye öldürmedin o zaman kanka?
Adamın üstüne işaret atıyor ya. Kaldır diyorum işaret. Yok hala atıyor.
<laughs>
<laughs> Manyak. Bir iki tur daha atalım. Video kapatalım. Çok uzun çünkü kanka maçlar. Ya gene mi? Hani <laughs> Ağlayacağım ya.
Aa coins buldum. Ve silah buldum.
Aha ooo tambur buldum ben dakikadan. Dakikadan tambur.
Ben de direkt silah buldum.
Ne oluyor lan?
Yes, burada bir şey var.
Çarptım.
Burada bir şey var.
Çarptım cama. Cam kırılıyor.
O coinsler.
Çarptım cama, cam kırılır mı?
Gelsin bana coinsler.
Oğlum man, bunu al, bunu al. Böyle alınır bu. Eline alış, alışık tut. Coin moin neyin bir şeyler. Ben dakikada loot'u yaptım. Kanka ben arabayla gidiyorum. Geliyor musun?
Bekle lan.
Hadi ben basayım.
Hayır.
Sigarayı da takmıştım.
Aa, pa pa pa.
Hello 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 hello. Karşı yere gitti. Bakalım geçebilecek mi? Bakalım geç.
Kanka sen e, kanka sen karakterin gözünden mi?
Adam sıkıyor. Adam var, adam var, adam var, adam var. He?
Sen e, adamın gözünden mi oynuyorsun karakteri?
Yo.
Dış kamera değil mi?
Evet.
Ama adamı öldürse miydik?
Dal.
Adamın da bela
Dalalım. Dal. Dalalım bakalım nerede. Evet. Sen de bir bak kanka nerede olduğunu.
Göremiyorum ki adamı.
Ben de göremiyorum. Arkadaşlar biz, biz sizi unuttuk.
Ha, yavaş gitsene.
Ha? Basayım mı? Tamam bas.
Lan yavaş git.
Ya bir şey olmaz ya.
Adamı görmüyor oğlum.
Şimdi kanka arabayla beraber ışınlayayım. Nasıl değiştireceğim ama? Arkasına bir. Ha şimdi. Kimse kardeşimize. En pahalı ya. Oğlum bak. Öyle silinmez bak. Kökten alacaksın bunu zaten bak.
Araba, oğlum adam var sana ne haber?
Bak. Adamları kökten. Kanka adam var, adam var, adam var, gel. Gel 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 adam var. Burada. Yardım.
Ben biliyorum zaten adamın olduğunu.
Yardım. Kanka bana bir yardım eder misin?
Oğlum bir şey bir şey yapmıyor ki adamı ben gördüm asıl. Şu an adamı gebertiyorum, evin içine girdi.
Adam bir şey yapmıyor. Niye bir şey yapmıyor? Ama görüyor musun adamı?
Lan çık lan ortaya.
Şüş. Misafirimiz öyle sıkılır mı ya? Adam.
Adam kaçtı kanka senin yüzünden.
Orada orada orada. Salak yeni başlamış oyuna. Para yatırmayı biliyorsun, ölmeyi de bileceksin.
Para mı yatırma?
Yatırmış tabii, bunu başka neyle alacaksın?
Ha, vay
Avukat gibi beni de şey... O mezarın da başına koyarım seni, tamam mı? Bak kanka şey bu konuşamadım. Bu mezarlar da kırılıyor. Kırılamıyor. Ama işlerinden geçebiliyor. Geçemiyoruz. Gel kanka gidelim, gel gel. Gidiyoruz. Buradaki adamlarımızı da öldürdük. Bir kilim var. Dalalım arkadaşlar benim.
Ya bu arkadaşımla video çekiyorum ya.
Kanka sakiniz.
Oo, arkadaşımla video çekiyorum ama.
Ya. Şimdi.
Bence dışarıya çıkacağız.
Ne?
Dışarıya çıkacağız biz.
O zaman son tur olsun kanka. Videoyu bitiririz. Hı? Tamam mı?
Oyun online ya.
Kanka son tur olsun bu. Videoyu bitirmeyelim yani. Uğraş verdik.
Bitirelim oğlum.
Adam var, adam var. Ölürüz belki.
Lan adamı bilerek öyle.
Lan adam felaket sıkıyor. Aa öldürdüm. Kanka bir tane daha var.
<laughs>
Bir tane daha var. Galiba.
Aa, öyle mi oldu? Ha ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Dur dur. Kanka dur dur. Şurada videoyu kapatalım o zaman. Arkadaşlar biz burada videoyu kapatalım. Maalesef ki arkadaşım şey çıkıyor. Onu başka bir videoda telafi etmeye çalışırsak telafi edelim. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı ve videolara bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.